Sayın Genel Başkanım, yönetmenimiz.
Evet, merhaba, nasılsınız? Kutluyoruz, hayırlı olsun. Bütün Türkiye çok ilgileniyor bu işle.
Arkadaşlar
Evet, ne anlatın? Ha? Evet. Merhaba, nasılsınız? Ha? Öyle mi? Kaç, ne zaman?
1882 yılında yapılmaya başlandı.
Şu, öyle mi?
Evet, burası efendim.
Ha.
Burası.
19. yüzyıl, 1887, öyle mi?
1882-1887 yılları arasında yapılan hapishane.
Evet.
Türkiye'nin ilk yapılan hapishanesi.
Evet.
Dünyada üçüncü.
Yok yok yok. Olta asılan yer burası mı? Alo. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkürler. Merhaba, nasılsınız? Kolay gelsin. Nasılsınız?
Ekrem yok mu bugün? Ekrem Bey nerede?
Şu anda
Abi.
ha, görev
Görev icabı.
Evet. Çok güzel. Bu mekanda mı çekim yapıyorsunuz şimdi? Şurada. Ha?
Evet, şu anda buradayız.
Evet.
Burası meşhur bizim koğuşumuz.
Evet. Evet. Çok güzel.
Mesela bütün hapishaneyi kullanıyoruz.
Evet. Büyük Türkiye'de ilgi yarattı.
Ya abi nereye
Başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar da bir merhaba değil mi?
Aynı zamanda Sinop'un tanıtımına da çok ciddi katkı yaptı.
Geçen hafta söz verdiniz evet.
Çok iyi oldu. Hem tarihi bir mekan yani <clears throat> burayı tanıtma, buranın...
Az bakar mısın?
Arkadaşlar, oyuncu arkadaşlar burada mı?
Bayağı geniş bir kadromuz var, değil mi?
Ya az arkadaşlar.
Gelin şöyle.
Şöyle bir durun da.
Gelin şöyle.
Biraz daha açılalım arkadaşlar.
Evet.
Bütün oyuncular geldi mi?
Başka oyuncu var mı?
Başka oyuncular da geldi.
Gel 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 gel. Nasılsınız? Siz de oyuncu değil misiniz? Sorun mu? Bundan
İstanbul'a gidip geliyoruz ama genel olarak burada yaşıyoruz. Yani ekip hep burada.
yani haftada bir, 10 günde bir falan belki, öyle mi?
Tabii tabii. Bazen ayda bir.
Ha.
Ayda bir iki üç gün bazen, evet.
Evet, evet.
Ancak.
Evet, tabii çok yani gerekiyor.
Katkıları çok büyük.
Gerekiyor. Gerçekten öyle.
Sağ olun şöyle.
Ha, kolay gelsin.
Bunlar Sinoplu oldu efendim. Turizme ev falan tuttu bunlar.
Evet.
Sinoplu oldular.
Ne güzel, ne güzel. Sinoplu da çok mutlu değil mi bu olaydan? Çok keyifli. Evet.
Sayelerinde turizm gelirimizde artış var.
Evet. Farkındasınız yani. Nasıl sizin tirajda da artış iyi değil mi? Reytingler
Evet,
Az bir adım geri atar mısınız?
muhteşem.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Siz de bir
Üçüncü senemiz ama iyi gidiyor.
Gel girme. Evet.
Buradayız efendim.
Sayın Başkanım.
Bir dakika.